Selamünaleyküm. Doğan Kartal Şahin 131'e de takılabilir tabi, ayrı konu. Güneşlik takımı. SLX diye satmamızın sebebi son seri SLX'lerde siyah güneşlik çıkması. Bunların bej renkleri çıktı tabi, o modeline göre grisi çıktı. Efendim bir tarafı siyah, bir tarafı bej olanı çıktı. Bu son çıkan SLX'lerde kullanılan güneşlik takımı. Bu orijinal OYPI. Şöyle yazıyı gösterelim. Desenden ve inceliğinden <clears throat> zaten kendini belli ediyor malzeme. Şöyle inceliğini görebiliyorsunuz. Bu da sağ yolcu tarafımız. Aynalı olan. Yukarıdan ışık yansıyor. Şöyle yapalım. İncecik. Orijinal güneşlik takımlarımız. Son seri Doğan SLX'lerde siyah çıktığı için bunları biz genelde Doğan SLX olarak koyuyoruz internete. Ürünümüz böyle orijinal OYPI marka.